Yürü! Yürü, jandarmaya gidiyoruz. Kendi ellerimle teslim edeceğim seni.
Abla!
Yürü! Yürü diyorum.
Abla bir dinle.
Abla deme! Abla deme sakın bana. Ne yaptın sen, cezasını çek. Sürüm sürüm sürün inşallah.
Ne olur bir dinle.
Neyi dinleyeceğim ha? Sen bu kıza bu kötülüğü yaptın mı yapmadın mı ha? Söyle. Yaptın mı yapmadın mı? Yaptın mı yapmadın mı söyle. Ahlaksız seni. Haber vereyim de alıp seni götürsünler.
Abla ne olur bir dinle. Ne olur bir dinle.
Neyi dinleyeceğim, git karakolda adam.
Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Kim yaptı? Kim yaptı? Arkadaşlarım mı yaptı? Selim mi yaptı? Erdoğan mı yaptı? Vural mı yaptı? Yoksa hep beraber mi çullandınız kızın üstüne? Öyle mi oldu?
Yo hayır.
Ahlaksızlar!
Hayır.
Aa!
Kerim. Kerim.
Kim bu?
Kerim.
Vay be.
İyi akşamlar.
Ne oldu?
Kerim, seninle konuşacaklarım var, gelsene.
Sen de mi bu işin içindesin ha? Sen de mi bu şerefsizliğin içindesin?
Dur Meryem Hanım, dur, dur.
Bir an bile durmayacağım, ben karakola gidiyorum.
Beni dinle.
Bırak! O itleri de içeri alsınlar diyeceğim. Herkesi sorgulasınlar. Her şey ortaya dökülsün.
Beni dinle! Ben her şeyi biliyorum. Kerim'in başı belada.
Onun başı kopsun.
Ona yardım edeceğim. Hadi yürü. Hadi yürü Kerim.
Başı kopsun onun.
Ona yardım edeceğim. Yürü.
Gidiyor musun?
Gözünü seveyim. Benden haber alana kadar kimseyle konuşma. Bir yanlış var, düzelteceğim.
Ne yanlışı? Kızın durumu ortada.
Sana söylüyorum, ortalığı karıştırma. Jandarmaya da gideyim deme. Hadi yürü.
Gidiyor musun? Kaçıyor musun? Ha? Haram olsun sana verdiğim emekler. Annen mezarında ters dönsün şimdi nasıl bir çocuk dünyaya getirdim diye.
Oyalanma hadi.
Puh senin erkekliğine. Puh insanlığına.
Tam zamanında gelmişim. Ama senin bir halt edeceğini anladım da geldim zaten. Ne söyledi?
Hiçbir şey.
Nasıl anladı peki? Çocuklara atmadın suçu değil mi?
Hiçbir şey söylemedim.
Tamam tamam ağlama. Topla kendini, kasabaya gireceğiz, biri görecek. Jandarmaya gitmez değil mi?
Gitmez.